Merhaba arkadaşlar, bugün Oyun TV ile 2 adet premium hesap çekilişi yapacağım arkadaşlar. Daha önceden yaptım ama iki kişi katıldı. Türker ve Limon katıldı. İki kişi katıldı diye bir tane daha çekeyim dedim. Haftayı belli olacak sonuçta. Açıklamada aşağıda link koyacağım arkadaşlar. Ona tıklayıp formu doldurmanız gerek. 100 aboneye özel diye çekiyorum zaten. 2 adet şimdi yazıyor zaten burada. Açıklamada verilen linke tıklayıp formu doldurmalısınız. Orada ne yapacağını söylüyor zaten, yapacağınız şeyi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir formu göstereyim. Ben aşağıda linki koyacağım ben zaten. Şöyle göstereyim. Böyle arkadaşlar, adı, soyadı, profil, Facebook profili buraya yazıyor zaten. Evet, ayı. Mesela böyle adınızı yazıyorsunuz. Böyle Facebook linkini yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Çok basit yani. Çok basit. Şunu şöyle alalım. Arkadaşlar çok basit zaten form doldurabilirsiniz. Bir dakika ayırıp doldurabilirsiniz zaten. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Oyun TV.